Evet değerli misafirler, kıymetli çocuklarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle yaklaşmakta olan iki gün sonra kavuşmuş olacağımız Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah bu günlere, bu aylara tekrar eriştirsin. Bayramı bayram tadında kutlayanlardan eylesin. Şimdi burada e, biz sadece bayram sevincini beraberce yaşamak için sizleri çağırdık. Bu bayramlaşma şeklinde olsun, çocuklarımızı sevindirelim istedik. Çocuklarla beraber bunu sevinci yaşayalım istedik. Onun için bir araya geldik. Ee, inşallah bayramımızı hepinizin tebrik ediyorum. Katkı sağlayanlardan teşekkür ediyoruz. Ee, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.